Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Age of Civilization ikide senaryo yapmayı göstereceğim. Bakın oyuna girdiğimizde ilk karşımıza çıkan yer. Buradan editöre giriyoruz. Editörde medeniyet oluşturur, liderler, şehir oluşturur, harita editörü, oyun editörü var. Bunlardan yeni medeniyet oluşturabilirsiniz. Lider kendinizi yapabilirsiniz yani ülkeye. Bunlar senaryo yaratta yok. Şehir oluşturabilirsiniz. Evet, buradan senaryo yarata gidiyoruz. Şu olan senaryolardan birini düzenleyebilirsiniz. Sıfırdan bir senaryo da yapabilirsiniz. Yeni bir senaryo yarat dedik. Buradan hangi kıtalar olacağını seçin arkadaşlar. Afrika, Asya, Avrupa, Güney Amerika, Kuzey Amerika, Okyanusya. Ben buradan bütün kıtalar olsun diyorum. Sonraki diyoruz ondan sonra. Evet. Sonraki dedikten sonra geldik buraya. Çorak araziyi özelleştir. Şimdi buradan çorak arazinin neresi olduğunu seçtik. Şimdi buralar asla geri döndürülemeyecek çorak arazi. Yani oyun boyunca çorak arazi olacak. Fırçayı kapattık. Çorak sol altta bakın. Sol altta çorak arazi kolonizasyon yazıyor. Oraya tıkladıktan sonra şuraları yaparsanız bu yaptığımız yerler sonradan parayla oyun içinde kolonize edilerek ülke toprakları içine katılabilen yerler oldu. Yani bunu da siz kafanıza göre yapabilirsiniz. Çorak arazi kolonizasyonu açık olan yerlerde sonradan katabiliyorsunuz ama kapalıyken yaptığımız şu bölgelerde, aa, fırça açık kalmış. Kapalıyken yaptığımız olan şuraları geri düzeltemeyeceğiz oyun içinde. Sonraki diyoruz. Sonrakinde medeniyetleri yönet. Yani hangi medeniyetler olsun istiyorsanız onun başkentine gelin. Mesela ee, Edirne'yi çorak arazi yapmışız. Yoksa Osmanlı diyecektim de. O zaman Bizans olsun istiyoruz diyelim ki. Bizans'ın başkenti İstanbul'du. Yani herkesin ilk başkentine göre yapıyor burayı. Bizans'ın başkenti İstanbul. Ne bileyim, başka bir yere gelelim. Başka hangi ülkeyi yapmak istiyoruz? Ya siz seçin işte. Ben hemen şu an gösteriyorum. Bir dakika. Şuralarda çok şehir var. Ha. Ferrari gibi bir tane ülke. Buradan <laughs> buradan ülkenin e, yönetim sistemi bildiğiniz gibi oyun içinde çok etkiliyor ülkenin ne yapacağını. Monarşi olursa ya en iyi yönetim sistemi monarşi Age of Civilization'da. Buradan şehir devleti yaparsanız ülke berbat olur. Yani bilgisayar onu fazla geliştirmiyor. Sonra gidiyoruz. Eyaletleri ata. Eyaletleri ata zaten çok basit bir şey. Ferrari ülkesinin ne kadar şehri olsun istiyorsunuz? Ha, buralar Ferrari'nin olsun. Sonra iki tane ülke yaptım sadece hemen göstermek için. Şuralar Bizans'ın olsun. Tamam mı? Sonra sonra gidiyoruz. Evet, senaryonun ismi. Deneme altı falan olsun işte. Kaç tane deneme yaptım bilmiyorum. Medeniyetler çağı. Burada tarihini seçiyorsunuz. Çok eski bir şey bu. Evet, iki bin elli beş bin <laughs> yarının çağı. Bu ne olsun? Bizans var. Feodalizm çağı olsun. Bizans var çünkü. Bizans'a göre gidelim. Eh, yaratıcı. Yani şey yapan.
Teknoloji seviyesi. Oyuna ilk başladığında teknoloji seviyesi sıfır sekiz. Zaten bir oldu mu zaten oyunun sonunda bir oluyor arkadaşlar. bir yapmayın bence yani. Gerçi istediğini yapın hemen. Kaç olsun? sıfır iki ile başlasınlar. Zaten oyun sıfır iki ile başlatıyor. Başlangıç nüfusu. Başlangıçtaki ordu, başlangıç ekonomisi, başlangıç parası. Bunları hep fullüyorum. Niye bilmiyorum. Olayları ayarla. Şimdi bu olaylar siz kafanızda tarihi şekillendirebilirsiniz. Yani bütün ülkeleri yaptınız. Mesela Bizans döneminde Bizans yaptınız, Osmanlı'yı yaptınız. Ee, şuraya işte Kudüs, Kudüs Krallığı'nı falan yaptınız. Onlar da yeni açtılar. Onları her şeyi yaptınız. Persleri falan yaptınız. Ondan sonra o tarihte mesela Osmanlı'nın şuradan ilerlemesini istiyorsunuz. Ama siz Kudüs'te oynuyorsunuz. Osmanlı'ya şuradan yeni olay ekle diyerek buradan bayağı uzun sürüyor olay eklemek. Oradan işte siz bir, bir şeyi almadığınızda bilgisayarın nasıl olayları şekillendireceğine karar verebilirsiniz oradan. Yani oyun tamamen sizin istediğiniz gibi gidebilir. Olay ya da oyunu zorlaştırmak için de olay ekleyebilirsiniz. Mesela çok iyi olan bir ülke geri çöküş dönemine falan geçebilir. Sürekli kimse zirvede olmayabilir. Mesela bazen şeyde modern dünyada en zor da Türkiye'yi oynarken hep Amerika birinci oluyor. Onu şey yaparsanız işte orada olay yaparsınız. Birinci olanla sürekli üç kişi falan savaş açacak şeklinde bir olay yarata yaparsanız öyle güzel şeyler olur işte. Kolonileştirme de çorak arazi eyaletlerinin kolonizasyonunu açın. Tarafsız eyaletler. Bu tarafsız eyaletleri açarsanız bu çorak arazilerden abidik gubidik devletler çıkıyor. Abidik gubidik dedim şöyle oluyor. Mesela siz Osmanlı döneminde oynuyorsunuz. Osmanlı, burada Osmanlı var. Ama çorak araziden de Türkiye çıkıyor. Anladınız mı? Türkiye bağımsızlığını ilan ediyor. Öyle garip oluyor. Onun için onun için şunu kapatın arkadaşlar. Tarafsız eyaletler. Bunu kapatırsanız daha güzel olur. Oyun açısından daha gerçekçi olur yani. Başlangıç parası falan zaten şuralarda vardı. Mutluluk. Mutluluk yüz yapıyoruz genelde başta. Oyun yüz veriyor zaten. yüz yapmazsanız yani o sizin oynayış becerinize göre oyunu zorlaştırabilirsiniz. Nüfus artışı, ekonomi büyümesi, hastalıklar, ölüm oranı. Bu hastalıklara ölüm oranını yüz falan yaparsanız acayip yani manyak oluyor. Bir virüs geliyor. Bildiğiniz gibi Age of'a korona da eklendi. Korona virüsü zaten acayip manyak oluyor. Oyunda güzel yani. Yani bir korona çıkar tüm ülke ölür. Onun için kötü. Senaryoyu kaydet diyoruz. Şimdi senaryoyu kaydettik. Senaryoya nasıl gireceğiz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Oyunlar. Yeni oyun diyoruz. Şuradan deneme ikide kalmış zaten. Ben birkaç tane senaryo deniyordum.
Nerede o? De-, ha, deneme altı diye uzun yazdığımız yer burası. Senaryoyu yükle diyoruz. Bakın arkadaşlar senaryomuz burada. Hemen buradan ülkeyi seçik. Rastgele medeniyette ülkeyi seçik. Oynaya basıyoruz. Sonra da bakın şu şehir atamadığımız topraklar nasıl oluyor onları göstereyim size. Şu şehir atamadığımız toprakları şunlar bir kısımdan sonra alacak şimdi Ferrari. Yani şuralarda hiç asker yok. Bakın direkt alıyor. Yani onun için siz senaryo kurarken hiçbir yeri boş bırakmayın. Ya da küçük bir senaryo istiyorsanız o zaman küçük açın arkadaşlar. Anladınız mı? Böyle. Ana menüye çık diyoruz. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Eğer video işinize yaradıysa aşağıdan beğenmişsiniz. Bay bay. Kanalda abone olmayı unutmayın.